Herkese merhaba. Örneklerle Python serisinin sekizinci örneğindeyiz. Bu sefer klavyeden girilen bir n sayısının T birde birde n'e kadar toplamlarını, T ikide tek tam sayıların toplamlarını, T üçte de e, ikiden n'e kadar çift tam sayıların toplamlarını istiyor bizden. Hemen algoritmaya bakacak olursak bir n sayısı girdireceğiz. T bir, T iki ve T üçü sıfıra çekmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bir önceki e, videolarda faktöriyel işlemi yapmıştık. Orada da F bir, F iki ve F üçü bire çekmiştik. Bunun sebebi de çarpım işleminde birin etkisiz eleman olması, toplam işleminde burada da sıfırın etkisiz eleman olması. Bunu unutmam unutmamalıyız çünkü e, bilgisayar arka tarafta program T bire kafasına göre bir değer atayabilir ki bu genellikle ASCII kodlarıyla alakalı bir şeydir. E, çünkü bilgisayar sadece birler ve sıfırlardan anlar. E, her harfin ASCII kodları vardır ve bilgisayar genellikle özellikle mikro işlemci programlamada e, bu ASCII kodlarla çalışır. Bunun karışmaması için e, bizim T bir, T iki ve T üçü sıfıra çekmemiz gerekir. E, önemsiz gibi duruyor ama önemli bir detay. Eğer bunu yapmazsanız programda sıkıntı çıkabilir ve e, saatlerce ararsınız nerede sıkıntı var acaba diye. Daha sonra bir for döngüsü açmış. Gördüğünüz gibi bir n ve bir arasında. Daha sonra burada T birleri e, toplatmış. Daha sonra bir for döngüsü daha açmış. Bu sefer e, ikişer ikişer artıyor. Yani tek tam sayıları buluyor. Birden başlar, bir, üç, beş diye gider. Burada da T ikide de bunları toplatmış. Yine bir for döngüsü açmış. Bu sefer ikiden başlamış. iki, dört, altı şeklinde çift tam sayıları toplatmış. Ve bunların her birini teker teker yazdırmış. E, isterseniz şimdi PyCharm ekranına geçiş yapalım. Başlığımı attım her zamanki gibi toplamlar diye. İlk önce bir n sayısı girdirmem gerekiyor kullanıcıdan. Yine bunu in, int, integer input şeklinde yaptım. Ee, pozitif bir tam sayı giriniz diyorum. Dedim. Ee, daha sonra T bir, T iki ve T üçü sıfıra çekmem gerekiyor dediğim şekilde. Bunları çektim. Şimdi bir for döngüsü açacağım. İlk önce burada e, tüm tam sayıları toplatacağım. For i range dedim. Açtım. Birden n artı bire kadar diyorum. Daha sonra e, T bir artı eşittir i diyorum. Bütün i sayılarını al ve T birde topla. Yine bir for döngüsü açacağım. E, bu sefer de tek tam sayıların toplamını yapacağım. Tek tam sayı toplamını yapmam için de birden ikişer ikişer artmam gerekiyordu. bir dedim, virgül n artı bir diyorum. Virgül dedim, bir dedim. Daha sonra bir for döngüsü daha açacağım. İlk önce bunu toplatmam gerekiyor ama bunları T ikiye toplayacağım. T iki artı diyorum. Her bir i sayısını topla. Ee, daha sonra bir for döngüsü daha açacağım.
Şurada bir hata var sanırım. Evet, şunun, şunun iki olması lazım. Ee, oraya iki yazdım. Daha sonra bir for döngüsü açacağım. For i in range diyorum. Bu sefer de çift tam sayıları toplatacağım. ikiden başladım. N artı bire kadar gidiyorum ve ikişer aralıklarla gidiyorum. iki iki artmasını belirttim. Bunu da çektim. Ee, bir kenara çekmezsem for döngüsünün içinde for döngüsü açılmış gibi olur. Ben bunu istemiyorum. Burada da T üçü yazdırıyorum. T üç artı eşittir i dedim. Burada da her i sayısını T üçe yaz. Bir türlü basamadım şuraya. Evet. Ee, daha sonra e, teker teker hepsini print edeceğim. Aslında işlem bu kadar basit. E, algoritma birazcık kalabalık, bol duruyor olabilir ama slash n dedim. Daha sonra e, n birden diyorum. Nokta noktaya kadar, buradaki nokta noktadan kastım da kullanıcı tarafından girilen sayı, yani n, bir boşluk bıraktım. Kadar sayıların toplamı dedim. Yüzde n'e girdim, T bire girdim. Hemen o yüzde n'in çıkmasını istediğim için, yani göstermesini istediğim için de buraya bir yüzde d ifadesi koymam gerekir. Ee, birinci for döngüsünü print ettim. Şimdi ikinci for döngüsünü print etmem gerekiyor. Yani T ikiyi print etmem gerekiyor. Birden yine yüzde d'ye kadar, yani bur buraya n gelecek. Tek tam sayıların toplamı yüzde dedim. N'i koydum. Virgül T bir, T iki diyorum. Aa, burada T iki direkt çıkaracak. Çünkü paranteze almadım. Eğer yüzde koyup parantez içine alıp n virgül T iki deseydim, iki noktanın hemen ardına da bir yüzde D veya yüzde F ondalık istiyorsam koymam gerekirdi. Bu sırada ben T üçü de yazdırdım. Ee, aynı şekilde bu sefer çift tam sayı toplamı run diyorum. Pozitif bir tam sayı girelim. otuz dört olsun. Gördüğünüz gibi teker teker çıkardı. Ee, bu kadar. Herkese iyi günler.